Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber e, TikTok'ta keşfete çıktığım mantığı sizlere öğretmeye çalışacağız artık. Bizim kendimiz kullandığımız bu yöntemi sizlerle beraber paylaşarak sizler de kendiniz e, TikTok hesaplarınızı veya diğer platformlardaki hesaplarınızı bizim göstereceğimiz yöntemlerle keşfete çıkarmayı sizler de tabii ki deneyebiliyorsunuz. Bizim şu anda totalde yirmi K beğenimiz, iki bin dört yüz seksen iki tane de takipçimiz bulunmakta ve video izlenmelerimizi bir o kadar arkadaşlar haliyle artmış durumda. Sizlere bugün arkadaşlar bu keşfete çıkma mantığından bahsederek sosyal medya hesaplarınızı geliştirme yöntemlerinden sunmuş olacağız ve sizler de kendi TikTok hesaplarınızı keşfete çıkarabileceksiniz tabii ki de. Tabii ki de yüzde yüz bu arada garanti veremiyorum arkadaşlar. Ben kendim deniyorum ve oluyor. Bakalım sizler de işe yarayacak mı, mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bugün sizlerle beraber hesap nokta com nokta tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde kolay, güvenilir ve sağlam bir şekilde sosyal medya hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Site içerisinde bakın birçok sosyal medya platformu var. Yani Instagram'dan TikTok'a, YouTube'dan Twitch'e, DLive'dan Tinder'a kadar her şey burada bulunmakta. Ben buradan geliyorum ve TikTok bölümünü seçiyorum arkadaşlar. Ve artık TikTok'la alakalı bütün bu ilanlar, TikTok'la alakalı aradığım bütün şeyler karşıma çıkıyor. Mesela TikTok'ta e, TikTok hesapları varmış burada. beş yüz tane kaydetme, bin tane takipçi, beş bin tane beğeni, yüz tane beğeni şeklinde birçok e, tarzdan ilanlar karşınıza çıkıyor. Hatta sol taraftaki arkadaşlar ilan tiplerine baktığınızda hesap, takipçi, beğeni, izlenme gibi de aslında birçok ilanın olduğunu görebiliyorsunuz. P K savaş puanına kadar her şeyinizi buradan alabiliyorsunuz. Ben mesela genelde buradan kaydetmelerden gönderiyorum arkadaşlar. Yorumlardan gönderiyorum. Özellikle Türk yorumlar var. Bakın burada Türk gerçek yorumlar vesaire var. Bunlardan gönderiyorum. Genel olarak bunları gönderdikten sonra zaten hesabım etkileşimi hali artmış oluyor aslında. Paylaşmadan da tabii ki de arada gönderdiğim zamanlarda oluyor arkadaşlar. Bunlar da mutlaka benim videomdaki paylaşma sayılarını bir o kadar arttırıyor. Ek olarak beğeni, takipçi ve diğer e, seçeneklerden de tabii ki de faydalanabiliyorsunuz. Hatta hesabınız keşfete kapalıysa arkadaşlar buradan direkt TikTok hesap bölümünden kendinize bir tane hesap alabilirsiniz. Zaten bakın oldukça fiyatları uygun. Buradan bin takipçi, on bin takipçi, yüz bin takipçi TikTok hesaplarından bir tanesini sizler de tabii ki de alabilirsiniz. Keşfet açık olmasına mutlaka dikkat edin. Bu sayede keşfet mantığınızı arttırabileceksiniz arkadaşlar. Dediğim gibi kaydetme, paylaşım, izlenme, takipçi gibi unsurları site içerisinde mutlaka bulabiliyorsunuz. Hatta şöyle yöntemler de var. Çekilişler bölümüne girdiğinizde mesela bakın burada ücretsiz çekilişler bulunmakta. Bu çekilişe katılarak sizler de arkadaşlar e, ücretsiz bir şekilde ödüllere sahip olabiliyorsunuz. Hatta bunun yanı sıra site içerisinde ilan etme butonu var. Yani kendiniz site içerisinde satış yaparak arkadaşlar bedava para kazanabiliyorsunuz. İstediğiniz şekilde buradan ilerleyebilirsiniz ve satış yaptıktan sonra gelir elde edebilirsiniz. Kazandığınız paraları arkadaşlar para çek özelliğiyle banka hesabınıza da çekebiliyorsunuz. Bunlar da site içerisinde mutlaka mevcut durumda. Artık sizler de TikTok'taki keşfet mantığımı öğrenmiş oldunuz arkadaşlar. Bizim şu anda istatistiklerimizin bu kadar yüksek olmasının sebebi tamamıyla bu şekildeydi. Sizler de kendi hesabınızdaki etkileşimlerinizi, kendi yöntemlerinizi arttırabilirsiniz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın.